Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni bir misafirimiz 99 model V6 2.5 Alfa Romeo 156. Aracımıza anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, telefon modülünü yeni ön siparişle oluşturacağız ama onu ilerleyen süreçte takacağız. Onun da videosunu arayı çekeriz. Kurulumlarını yapacağız. Aracımıza müşterimiz daha önce yurt dışından plastik kasa bir ürün almış. Fakat yaklaşık 5-6 ay sonra randımansız olduğunu görmüş, bizi tercih etmiş sağ olsun. Onun sökümünü yapacağız. Kendi sistemimizin kurulumunu yapacağız. Montaja başlıyoruz. Evet arkadaşlar, müşterimizin daha önce yurt dışından alıp aracı proje aracı olarak topluyor tabi, dağınıklığına aldanmayın siz. Yurt dışından alıp maalesef verim alamadığı, arkaya kadar kablolarını yürütmüş, bayağı uğraşmış aslında ama. Evet Emirhan kardeşim, hoş geldin, sefa geldin.
Vallahi hoş geldik. Ama sefa geldiğimizi çıkarken söyleyeceğiz sana.
İnşallah.
Özgür abi sen beni bundan işte kurtaracaksın. Gelene kadar kapıları kendi kendine açıp kapatıyor. Uzaktan çalıştırmaya çalışıyoruz, durmuyor. 3 kere marş dinamosu yaktım o yüzden. İşte demek ki neymiş? Çin malı almayacakmışız.
<laughs> Kullanıcısı olarak en azından senden duymak biraz daha iyi. Çünkü biz müşterilerimize bunu daha önce pek çok kez söyledik, uyardık. Arkadaşlar bu plastik kasa ürünlerin, bakın şurada zaten toplasan 7, 8, 10 tane kablosu var. Yani bunlardan özellik bulup da araca uygulama, ki bunlarda çok aşırı derece güvenlik açığı var. Onu da belirtmiş olalım sizlere bu vesileyle beraber.
Ya ben zaten seni daha önce hani bunu almadan önce bulmuş olsaydım hiç girmezdim bu işe. Ama hani ben yurt dışı reklamlarında görüp heves edip aldım. Keşke almasaydım. Çünkü yani bugüne kadar da aracı yakmadığıma yani Allah'a şükürler olsun yanmadı yani.
<laughs> Yok, öyle yakacak bir pozisyon çok çıkmaz ama dediğim gibi bıktırıcı.
Bir de şöyle bir şey var. Sakın kendiniz yapmayın. Yani getirin işi bilene, Özgür abiyi getirin, yapsın versin. Çünkü hem daha çok para harcıyorsunuz, hem oluyor mu olmuyor mu bilmiyorsunuz. Yani benim çektiğim zorlukları bunu yapana kadar Ha, bir şekilde yaptık ama dediğim gibi kendi kendine açık kapatıyor. Uzaklaşıyorum, acaba kapandı mı kapanmadı mı endişesi oluyor. Çalıştırmaya çalışıyorum. Kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor, çalışıyor, duruyor, bir şeyler oluyor. Yani en güzeli Start, Stop, Türkiye. Aslında Trabzon da Türkiye.
Evet. Biz Trabzon'dan Türkiye'ye hizmet götürüyoruz. Çok şükür. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Şimdiden de sana hayırlı olsun diyelim inşallah. Keyifle kullananlar arasında olursun. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyoruz. Sizi de bir vesileyle burada yine daha önce telefonlarda uyarmış oluyorduk ama bu şekilde de bir vesileyle yine kullanıcısı vasıtasıyla sizi uyarmış olalım. Plastik kasa ürünlerden
Uzak durun.
uzak durun. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, söküme başladık. Eski cihazın montajı yapılan cihazın şu anda sökümünü yapıyoruz. Evet Murat Ustam.
Nasıl izole etmişsin bunu sen ya?
Özel bir bant almıştım ona.
Çamur bant gibi bir bant almış ona müşterimiz. Gene o kendi yaptığı için işlemi olabildiğince iyi yapmaya çalışmış. Allah var şimdi.
Sağlama mı gitmiş diyelim, bizim işimizi mi zorlaştırmış diyelim.
Ama ustam bilmiyordum da olmayacağını, size geleceğini. Gelse ben hiç dokunur muyum oralara?
Yok, gerçekten sağlam bir işçilik yapmışsın seni. Artık sanayiye transfer etmemiz lazım.
Alıyoruz.
Arada bir aynen beni böyle biraz öv.
Evet arkadaşlar, aracımızın eski sistemini söktük. Bizim sistem kurulumumuza başladık. Kontak anahtarı yine butondan o kadar sıkılmış ki kontak anahtarına dönmüş müşterimiz artık. Bir çalıştır bir çalıştır ama ister istemez. Şöyle de göstermiş olalım. Kendi setimizin kurulumunu yapıyoruz. Ürünler tamamen her zaman söylediğimiz gibi bizim fabrikada ürettiğimiz, ithalatını yaptığımız, resmi vergisini ödediğimiz ürünlerimiz. Evet arkadaşlar, cihazımızın sökümünü yaptık. Eski cihazın yurt dışından alınan, bunun muadilleri şu anda Türkiye'de söylediğimiz gibi satılıyor. Bunları yani kara düzen eski tip araçlara dahi montajını tavsiye etmediğimizi belirtiyoruz sizlere. Tamamen seçim sizin olmakla birlikte siz montajını yaptıktan belli bir süre sonra zaten biz sökümünü yapacağız.
Yapmaya çalışıyoruz.
Evet Murat Ustam, yine bir akşam.
Start Stop Türkiye'den herkese hayırlı akşamlar.
<laughs> Herkese hayırlı akşamlar, evet.
Gördüğünüz gibi işimizin başındayız.
Evelallah montajımızı yapıyoruz. Daha önce Emirhan kardeşim bayağı bir tesisatı sağlam çekmiş orada. İster istemez onun sökmesiyle bir yarım saat kaybettik gibi geliyor bana.
Aynen öyle abi. Söktüklerimizi bir daha yerine de bağlıyoruz.
Evet. Şimdi oranın bağlantılarını yaptık. Bez bantımızla beraber tamamıyla sistemimizin düzeltmesini yapıyoruz şu anda. Tesisatımız ister istemez tabi biraz kurcalanmış. Biz o kurcalanmış kısımları birebir orijinal fabrikasyon olmasa da orijinale yakın hale getirmeye çalışıyoruz.
Dur ben çıkayım buradan.
Deniyorum Murat Ustam.
Ben çıkayım buradan, zannederler ki ben basıyorum ben.
Oldu, yazık oldu. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, montajımızın yaklaşık %60 bölümünü bitirdik. İlk marşımızı beraber deneyelim. Kontağı açıp marşını vurdu. Çalıştığına dair uyarılarını verdi. Yine aynı şekilde stop edelim. Emirhan kardeşimize hayırlı olsun diyelim. Biz montajımıza devam edelim.
Vallahi abi bak kaliteli oldu. Sadece şunlardan bile insan anlıyor ya. Diğerinde bir tane kağıt vardı. O kağıdı kaybettim diye bütün garajımı aradım ki hani nasıl bağlayacağız, nasıl yapacağız diye. Ama burada her şeyi ne kadar detaylı anlatmış. Bayağı da var yani. Yani ben Türkçe bilmiyorum demeyin. Burada İngilizcesi de var. Kitapçık, mitapçık. Garanti belgesi zaten şey. Özgür Kurt yazıyorsunuz, garanti direkt. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Hiç düşünmeyin. Gelin, kefili benim. Bir şey olursa ben karşılayacağım. Ama sen burayı istersen gene de yayınlama. <laughs> Yani burayı istersen. Evet, bu da çöpümüzü de bırakmıyoruz. Çöplüğümüzü çöpe. Sakın, evet, teklif etmeyin, satmam.
Yine de teslim ediyoruz. <laughs> Onu hatıra olarak saklayacak.
Evet. Onu evde kendime şey yapacağım. Işıkları aç kapa yapacağım onlarla. Uzaktan çalıştırması varmış ya. Kendi kendine çalıştırır.
Evet, arabanın 3 kez marş dinamosunu yakan.
Evet. Bir de benim marş dinamosu o kadar zor yerde ki hiçbir usta sökmüyor. Ama bir iyiliği oldu bana arkadaşlar. Marş dinamasını sökmeyi öğrendim. Artık onu da kendim söküyorum. Evet, güzel. Şimdi yeni projelere devam edeceğiz. Ha bir de ne vardı? Şuradaki bir tuş var. Abone olun. Zili açmayı unutmayın. <laughs> Hep yapmak istemişimdir. <laughs>
Start Stop Türkiye'den herkese tekrar merhabalar. Finalde yine ben arkadaşlar. Aracımız 99 model Alfa Romeo 156. Aracımız bir proje arabası. Projesi yapılıyor. Projesinin belli bir aşamasında biz de üzerimize düşeni yaptık. Aracımıza daha önce müşterimiz plastik kasa ürünlerden kurulum yapmış ama memnun kalmamış, kullanamamış. Videonun başında bu konuda kendinin de bilgilerini paylaştık. Biz sistemi tamamen söktük. Şimdi kendi sistemimizin kurulumunu yaptık. Ne yaptık? Anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, şifreli giriş, komple bir set kurulumu yaptık. Yine bagajı otomatik hale getirdik. Şimdi testlerimizi yapalım. Aracımızın yanındayız. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda kapıları kilitliyor bir korna sesiyle birlikte. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapılar açılıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut.
Şöyle mesafeyle birlikte emre gönderelim. Marş emrini aldı. Aracımız V6'nın yoğun dolgun sesini verdikten sonra çalıştı. Bir emirle beraber de aracımızı stop ettik. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz var. Kumandamız yanımızda olmadığında kendi belirlemiş olduğumuz 6 haneli şifreyle birlikte dokunmatik olarak tabii ki kapılarımızı açabiliriz, yolculuğumuzu yapabiliriz ve yine ister şifre girerek istersek şifremizi unuttuğumuzu varsayın 30 saniye içerisinde peşinizden kapıları kilitleyecektir. Sistemimizi içeriden göstermiş olalım. Evet, söylediğimiz gibi aracımız bir proje aracı. Konsol olsun, alt gövde olsun, bunlar tamamen değişeceği için biz üzerimize düştüğü kadarını yapmış olduk. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. İşimiz bitti, aracımızı çalıştırmayacaksak şayet butona bastığımızda tüm kontak kapanıyor. Frene basıp aracımızı marş emrini verdikten sonra çalıştırıyoruz. Yine frene basıp aracımızı stop ettirmiş oluyoruz. Hayırlı olsun Emirhan kardeşim. Bizi tercih ettin, geldin.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Anahtar teslimimizi yapalım. Para istemiyoruz artık. <laughs> Bizde makas kesmiyor olayı yok.
Vallahi şu anda her şey on numara gözüküyor. Her şey aktif çalışıyor. Sağ olsun ustam da bagajımı da halletti.
Evet. Ha, onu da göstermedik bagaj ama orada yaptık yani.
<laughs> Bagajımızı da yaptık.
<laughs> Video içerisinde yaptık.
İnşallah bir sıkıntı çıkmayacak. Ben çıkmayacağına inanıyorum.
İnşallah. Keyifle kullananlar arasında sen de olursun inşallah.
İnşallah, inşallah. Daha çok şeyler yapacağız.
Aracımız, daha projemiz çok.
Bekliyoruz.
360 kamerayı önce biz bitirelim.
Evet.
Onu da yapacağız Allah izin verirse.
İnşallah. Bakalım.
İnşallah. Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şu köşede bir abone ol tuşu var.
Evet, şu köşeye bir abone ol tuşu var, oraya veriyoruz. Herkese hayırlı akşamlar, görüşmek üzere.